Efendim İstanbul Pendik'teyiz. Pendik'te Pendiklerin olduğu ünlü Pendik Kapalı Pazarı'ndayız. Burada soracağız insanlara. Kesintisiz anketimizi burada yapacağız. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye burada soracağız. Burada püfür püfür sigara içen bir abimiz var. Onunla başlayalım. Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi. Gür sesiyle söyledi. Merhabalar, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Belirtmek istemiyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba, telefonla konuşuyorum.
Efendim merhabalar. Efendim insanlara soruyoruz, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum tabii.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi.
Kurum kardeşim, Murat Kurum.
Evet, bir Murat Kurum.
Murat Kurum.
Merhabalar.
Evet. Merhabalar.
Şapka 10 numara, şöyle kameramanıma bak.
Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Neden?
Neden? Hizmetten.
Hizmetten.
Evet.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben
Anketimize devam edelim. Efendim Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum daha aldık. Devam edelim. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum daha aldık. Efendim Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
İkisi de değil. Küstünüz. Teyzeye soralım. Teyzem merhaba.
Merhaba.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum daha aldık. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu ilk oyunu aldık. Devam edelim anketimize. Şu kalabalığa bak. Bir de yokluk var diyorlar. Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu aldık. Merhabalar, size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum aldık. Çok kalabalık. Hiç şey çekmeyeceğiz ha. Kimse yok. Durumu çekmeyeceğiz. Anket yapıyoruz, size de soralım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum aldık. Şaşırdık. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Devam edelim. Merhabalar. Size soralım, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Hiçbiri.
İkisini de istemiyor musunuz?
Evet.
İstemiyormuş ikisini. Size soralım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hayırlısı kimse olsun. Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum aldık. Pendik'te Murat Kurum full gaz gidiyor. Teyzem merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın bebişim?
Hangi kanalsın?
Efendim, kanal bizim kanalımız. Daha büyüyemedik.
<laughs> Ha söyle bakayım.
Dur teyzemi de göndermeyin. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Vallahi billahi Ekrem İmamoğlu.
Vallahi billahi.
Vallahi billahi.
Nasıl pazarın durumu?
Pazar berbat.
Bolluk var dediler, buraya geldik.
Bol ama pahalı. Bak dolduramadım.
Ha, pahalı diyor.
Ivır zıvır aldım.
Zamanla dolar inşallah.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
İnşallah.
Evet telefon. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Size soralım mı? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu daha aldık. Size soralım.
İmamoğlu.
İmamoğlu size soralım mı?
Hiçbir şey sorma.
Hiçbir şey sorma dedi. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Size soralım.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu'cular gülüyor mu?
İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu daha aldık. Hem de kahkahayla verdiler. Merhaba amca.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Murat Kurum.
Murat Kurum aldık. Devam edelim. Pazarın derinlerine. Bak burada bir beyefendi var. Merhabalar. Merhaba. Efendim insanlara soruyoruz Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye.
Ya tabii ki Murat Kurum yani Ekrem İmamoğlu nereden?
Evet. Neden Murat Kurum?
Yani liyakat.
Liyakat diyorsun.
Evet, kalite.
Kalite diyorsun.
5 yıllık yapmış geçmişe yaptıkları diyor ya. Yapacaklarımız yaptıklarımızın teminatıdır diyor.
Evet.
Yaptıklarımız yapacaklar. Ne yaptı ki?
Evet. Ne iş yapıyoruz efendim?
Ben mi? Bir firmada sevkiyat müdürü olarak çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Devam edelim sevgili kameramanım. Hadi gel bakalım şöyle pazara gidelim. Merhabalar.
Abi şunlara sorsana bak.
Dertli dertli sigara içiyorsunuz. Anne kız mı?
Evet.
Ay kızınızın güzelliğini nereden aldığı belli oldu.
Yani
efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Kızımıza da soralım mı? Miss Pendik mi?
Ekrem.
Ekrem İmamoğlu. Efendim Ekrem İmamoğlu dedi. Soralım, devam edelim. Size soralım mı? Nasılsın teyzem? Anket yapıyoruz. Bolluk var pazarda dediler, geldik.
Tamam.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ben ilk bak şimdi şöyle, biz kursa giden bayanlarız. Konuşabilirim değil mi?
Konuşun.
Kursa giden bayanlarız. Bizi kursa almıyorlar bu sene. Onun için vazgeçtim Ekrem İmamoğlu'ndan.
Vazgeçtim.
Vazgeçtim çünkü niye mi? Bak biz kaç yaşımızdayız, niye evde oturuyoruz? Kursa gidiyorduk. Şimdi öbür kursumuzu da kapatıyorlarmış.
Allah Allah.
Evet, açsınlar.
Kurs olmazsa olmaz diyorsun.
Kurs olmazsa oy yok.
Ey Ekrem İmamoğlu, bu kursu aç. Bir ay içinde açarsa olur mu?
Olur.
Bir ay mühlet sana, açarsan teyzemin oyu sana.
Eskişehirliyim, ne desem boş.
Ondan oy almıyoruz o zaman. Devam edelim. Burada gençler kaçıyor bak. Efendim soralım insanlara. Size soralım mı? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye anket yapıyoruz. Biz de takip edin.
Abi ben siyasete karşıyım ya.
Bizi takip edin UBE Haber.
Yok yok.
Yo, etmiyorsunuz mu?
Siyaset falan
Tamam eyvallah, devam edelim. Merhabalar. Anket yapıyoruz Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye.
İmamoğlu.
İmamoğlu aldık. Merhaba, size soralım mı? Genç hanımefendiler var. Efendim anket yapıyoruz.
Sağ olun.
Amca var burada. Merhabalar.
Ben bana sorma.
Niye sormayayım, sen oyun yok mu? Dur bir dakika, aydınlat bizi şu bir engin bilginle.
Yok, ben bir şey
Merhabalar, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Herhalde İmamoğlu ya.
Herhalde
Murat Kurum ne ki yani? Murat Kurum.
Murat Kurum da eskiden bakandı ne derken.
Ya, biliyorum da o Tayyip'in adamı değil mi?
Onun adamı evet.
Evet tamam, boş ver onu, boş ver.
Tayyip'in adamına oy vermezsin.
Ya hayatta yok, yok, yok.
Allah Allah. Soralım. Amca merhabalar.
Merhaba.
Sinirli bakma.
Bakmıyorum.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teyzeye de sorayım mu?
Sor.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurumoğlu.
Tamam buyurun. Teşekkür ederiz. Evet devam edelim. <clears throat> Merhaba, size soralım mı? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hangisi hayırlıysa.
Hangisi hayırlıysa dedi. Allah'a bıraktı o. Efendim size soralım mı? Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hayırlısı hangisi olsun.
Çok açıklayıcı bir cevap oldu. Size soralım mı? Sizin gerçi oyunuz yok, çocuksunuz. Efendim insanlara soruyoruz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum aldık. Sizce?
Ben bilmiyorum abi.
Merhaba.
Merhaba.
Kameramama bak şöyle.
Ne var orada?
Kamera.
Ha, merhaba.
Heh. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ya öbüründen ne fayda gördük, ondan ne fayda göreceğiz?
Sence ne fayda gördük?
Hiçbir, ikisi de değil.
Kararsız yaz.
Ben hiçbirine de vermeyeceğim.
Niye? Geçen seçim kime verdin?
25-26 senedir Erdoğan'a veriyorum ama daha asla vermiyorum.
Allah Allah, neden?
Neden mi?
Evet.
Onun kadar adaletsiz olan biri oldu çıktı mı?
Yeni mi?
Emeklilere ne yaptı biliyor musun sen? Yaşayan bilir. 10 bin lira veriyor, ister ye ister çöpe at.
Aa.
Eğer Erdoğan önüme gelse aynı yüzüne söyler.
Aynısını söyle.
Evet.
Son seçimde seni uyaran oldu mu? Yapma etme verme diye.
Hayır, asla.
Uyarsa.
Beni kimse uyaramaz, kimsenin sözüne de gitmem. Belediye başkanı olmadan önce aynı mahallede otururum. O gün bugün ne duamı eksilttim ne kendine ama artık daha buraya.
Duaları da geri çektin.
Evet.
Allah Allah.
Evet, aynısını çek.
Efendim teşekkür ederiz. Soralım teyzelere. Merhabalar.
Merhabalar.
Efendim bugün harika bir sorumuz var. Kaçmazsan soracağız. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
O kadar
Allah'ın izniyle Murat Kurum olacak.
Çok mu seviyorsun?
Evet, evet.
Çok güzel.
İmamoğlu ne yapmış İstanbul'da ya?
Vatandaşın para durumu nasıl?
Para durumu o kadar olacak. O dişçiler eline atmış.
Olur, zamanla olur. Teşekkür.
Türkçe dişçiler eline atmış. Sen ilerleme.
Evet.
Sen geride dur. İlerleme.
Dış güçler bizimle uğraşıyor.
Evet, evet, evet.
Bizimle en çok uğraşan dış güç hangisi?
Amerika. Bunu anlamayacak ne var?
Allah Allah. Amca çekil şöyle de bir bak, Amerika bizimle uğraşıyor.
Amerika. Evet, Amerika. En büyük düşman Amerika.
Amca beni çekil dedikçe ben geliyorum. Kurban olayım.
Ondan büyük düşman yok ki. Siz söyleyin.
Bizimle uğraşıyor diyorsun.
Evet.
Allah Allah. Teşekkür.
Benim oğlum komiser. Güneydoğu'da kimle savaşıyor? Amerika'la.
Evet.
Kimle savaşıyor?
Burada senin kadar bilgili bir teyze daha var. Efendim Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
PKK'yı kim? Kurum.
Kurum diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
İstanbul'u güllük gülistanlık yapacak Allah'ın izniyle ya Rabbi.
Devam edin böyle. Devam ediyoruz ankete.
Evet.
Efendim merhabalar. Anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu aldık.
İmamoğlu, İmamoğlu. İstanbul'a ihanet edenlere oy yok.
İmamoğlu aldık.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu daha aldık.
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu daha aldık. Var mı artıran? Merhabalar efendim. İmamoğlu aldık.
Ben Kocaeli'den geliyorum.
O zaman oy veremiyoruz maalesef efendim. Sen de mi? Bir oyu eksiltiyorum o zaman. <laughs> Size soralım mı?
Murat Kurum.
Murat Kurum aldık. Merhabalar.
Murat Kurum.
Murat Kurum aldık.
PKK'yı diyorsun da Hüdapar'ı kim kurdu?
Ya ben demiyorum ki teyze dedi.
PKK'yı bitirmek için Hüdapar'ı kurdular. Ben Güneydoğu'da polis oldum.
Sizin oyunuzu almıştık zaten. Devam edelim anketimize. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ben Sakarya'dan geldim.
Evet.
Ekrem Yüce.
Sakarya'dan buraya pazar için mi geldiniz?
Yo.
Geçerli olsaydı Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu aldık. Devam edelim anketimize. Sevgili kameraman. Çok heyecanlıyız. Biz de bilmiyoruz.
Ben de Ekrem İmamoğlu'nu atarım ama.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Hanımefendi size soralım.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum.
Buna da sor, aynısını diyecektim.
Ona da mı? Efendim Murat Kurum'u sevme sebebiniz nedir? Size de soralım.
Abi Murat Kurum'u sevme sebebim yani depreme hazırlık yaptıkları konuklarıyla.
Depreme hazırlık yaptı diyor.
İmamoğlu ne yaptı ki?
Evet.
Ya, yapılanı mahvetti zaten.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Anketimize devam edelim.
Buna da sor. O da merak ediyor.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Biz Gebze'deyiz.
Gebze'deyiz dedi. Devam edelim Pendik anketimize. Çok heyecanlı. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu aldık. Size sorduk mu?
Evet, yine Ekrem İmamoğlu.
Bir kere yine mi veriyorsun?
Evet, 10 defa veririm.
Sen yine de bir yaz. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Tam İmamoğlu.
İmamoğlu sizden almıştık. Evet. İyi bakın kendinize. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bomba gibi şu kalabalığa bak.
Evet, çok kalabalık.
Bolluk desen burada.
Evet, aynen öyle.
Adalet desen burada.
Tabii tabii, adalet.
Asayiş burada.
Evet, hepsi.
İnsanların yüzü gülüyor.
Evet.
Soralım Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi. Bak simitçi kardeşim var burada.
İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu diyor.
Evet.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Çünkü neden Ekrem İmamoğlu? Onlar geldi geleli bizim bir tane arabamız kırılmadı. Onun için İmamoğlu.
Şöyle bir kameramana bak. Ekrem İmamoğlu geldiğinden beri arabam
Bir tane bizim arabamız kırılmamıştır. Bir tane.
gariban seyyarın yanında.
Ondan önce 100 tane 200 tane arabamız kırıldı. Konuşma lan git.
Evet. Teşekkür ederim. Soralım hanımefendi, Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Evet, Ekrem İmamoğlu aldık. Arkada kırmızı bir nedir şallı bir abimiz var.
Evet.
Bizi takip ediyor musunuz?
Tabii ki takip ediyorum.
Şaka mı? Teşekkür ederiz efendim.
Gerçek.
Beğeniyor musunuz?
Çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sürekli YouTube'da, Twitter'da bütün
Evet. Bizi çok aydınlattılar burada insanlar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
videolarınızı izliyoruz. İmamoğlu.
İmamoğlu aldık efendim. Teşekkür ederim.
Evet.
Reis İmamoğlu.
İmamoğlu. Reis İmamoğlu.
İmamoğlu reis sensin.
Ha, reis benim.
Evet, İmamoğlu.
Eyvallah, anketimize devam edelim. Bir beyefendi var. Evet, devam edelim. Teşekkür ederim o bizi takip edene. Teşekkür ederim. Sağ olun. Abla, amca çok pardon. İzdiham yaşanıyor.
Adalet grubundan Mustafa Keçeli.
Ha? <laughs> Evet.
Seni Sultanbeyli'nde arardım ama biz evimiz burada.
Evet, WhatsApp grubundan bir arkadaşıma rastladım. Tanıyamadım kendini. Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Sen de iyisin.
Anketimize kesintisiz devam ediyoruz.
Aynen.
Sizi seviyoruz efendim.
Görüşürüz burada. Allah'a emanet olun. Efendim soralım Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu aldık. Arkada böyle şapkalı bir hanımefendi. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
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 Bir İmamoğlu daha aldık. Burada elleri cebimizde bir abimiz geliyor.
Buyur.
Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu tabii ki ya. Ne yani?
Tabii ki diyor bir de.
Murat Kurum var mı daha ötesi? Ne yaptı? Ne hizmet yaptılar?
Ya bana niye sinirleniyorsunuz?
Ben sinirlenmem mümkün değil. Görüyorsun şu refahı ferahı.
Evet.
Evet. Ne yapmış Sayın İmamoğlu?
Şu pazarın bolluğuna bak diyor.
Gezmeden başka ne yapmış? Gezmeden başka ne yapmış?
Şu insanlar dolum dolum poşet dolduruyor diyor.
Aynen açız diyorlar. Ne açız ya maşallah. Ferah refah içindeyiz.
Evet.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Aydınlattın bizi, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Kurum, Kurum.
Bir Murat Kurum aldık.
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum daha aldık.
İmam.
İmam değil, İmamoğlu'dur o.
He.
Ha, İmamoğlu aldık.
İmam değil, anla işte canım.
<laughs> Evet. Devam edelim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yok yok.
Yok yok aldık bir tane. Burada bir beyefendi var, çok eğlenceli gidiyor bize. Efendim soralım mı? Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yorum yok.
Yorum yok. Devam edelim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Devam edelim. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Efendim şu paraya bakar mısınız? Bir de millette para yok diyorlar.
Bu da hiç.
Bu daha hiç.
Devamı gizli yerde.
Ne kadar kıymetli. Türk parasının gittikçe kıymetlileşmesine ne yorum getiriyorsunuz?
Olacak inşallah. Şu an değeri yok ama ne bileyim o gelince değerleneceğini mi zannediyorsunuz yani?
Olur mu canım? Evet. Siz değerlendireceğini zannediyorsunuz ya.
Hiç zannetmiyorum. Daha kötüsü olacağına ben Murat Kurum.
Ama yine de Murat Kurum mu diyorsunuz?
Yine yenilik şart.
İşte. Evet. Efendim yine bizi aydınlatan bir beyefendi. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu tabii.
İki Ekrem İmamoğlu aldık. Heyecanlı gidiyoruz mu sevgili kameramanım? Bak WhatsApp grubundan bir arkadaşıma rastladım. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Size soralım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ya.
Murat Kurum tabii dedi. Evet. Devam edelim. Devam edelim ya. Bek merhaba.
Merhaba abi, ben pazarcıyım da sıkıştım, gidiyorum şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Ne haber hiç? <laughs> Söyle.
Sıkıştığını niye bize söylüyorsun ki biz?
Oğlum yayında mısın?
Ha, yayındayız. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tam karar veremedim.
Geldi de ne yaptı? Hiç hani aynı kine almıştın evet.
Senden oy almış mıydık?
Bizden de aldı.
Senden de mi aldım? Devam et abi, sıkışma, devam et. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bir şey söylemeyeceğim.
Merhabalar. Ne satıyorsun öyle? Ay çok ayıp, çekmesin kameramanım.
Ne yapalım? Ayıp olmaz ya. Ekmek param.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsun.
Evet.
Efendim tanesi kaç para?
20.
20.
Hı, evet.
Teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun. Efendim devam edelim anketimize. Şu neşeye bakın, şu pazardaki bolluğa bakın dediler. Amcaya soralım. Ekrem İmamoğlu. Tamam sormuyor, sinirlenme. Size soralım.
Efendim Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu daha aldık. Vallahi kimin önünde olduğunu bilmiyorum. Çok heyecanlı gidiyor anketimiz. Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu, bu beyefendiye soralım.
Ekrem İmamoğlu.
Bir Ekrem İmamoğlu daha aldık. Size soralım.
Ben konuşmak.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum efendim?
Neden Murat Kurum? Hükümetin daha önce yapmış olduğu bakanlık yapmış. Tecrübeli bir insan, genç.
Evet.
İstanbul'a yakışan bir insan.
Yakışıyor diyorsun.
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Merhaba. Size soralım.
Bir daha sor, bir daha. Bana sorma, bir daha sor ama.
Bir daha sor, olumsuzleştirelim diyor röportajı arkadaşı. Evet, bitsin mi? Anketimizi devam ettirelim. Merhabalar efendim. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu daha aldık. Size soralım.
Efendim.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Kanımız CHP çünkü.
Kanınız öyle diyorsunuz.
Kanımız öyle.
Allah bilir.
Çanakkale'liyim.
Evet.
İmamoğlu.
Pazarda durumlar nasıl?
Görüyorlar, yine de veriyorlar yani.
Neyi görüyorlar?
Fiyatları görüyorlar ama vermeye de devam ediyorlar.
Evet, teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Sen biliyorsun, bana ne soruyorsun?
Ne bileyim ben, senin alnında mı yazıyor?
Yani ben Ekrem'den başkasını tanımam ki abi.
Ekrem'den başkasını tanımam diyorsun.
Tanımam ben.
Teşekkür ederim. Size soralım.
Buyur kardeşim.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Vallahi çok konuşulacak şey var da şimdi beni konuşturma ama yayınlarsan tamam.
Lütfen konuş. Tabii ki ne demek, sen bırak.
Şu poşetlerimi,
Biz de senin gibi birisi bulmaz mı konuşsun?
şu poşetlerimi bırakayım kardeşim.
Poşetini bırak. Evet.
İçim dolmuş, tamam.
İçinde olduysa giydir.
Şimdi öncelikle ben şunu söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bu konuyu şöyle başlayayım. Şu muhtarlık seçimleri.
Evet.
Bu muhtarlar ne işe yarıyor? Bu muhtarları seçiyorlar. Bu devlete bu kadar maliyeti var. Ben bekliyorum ki muhtarlık kaldırılsın. Sayın Cumhurbaşkanı'nın getirdiği muhtarlığa bazı özellikler verecek. İşte bazı yeni şeyler verilecek falan, öyle bir şeyler söyledi. Muhtarlıklar en azından o kadar üniversitedeki insanlar, boş insanlar var ki kaymakamlıklarda bir oda açılsa yani onlar oradan bir mahalleleri falan yönetecek. Seçime sıra gelelim. Asla ben oyu kullanmayacaktım ama Sayın Murat Kurum'un projeleri biraz hoşuma gitti.
Evet. Hoşuna gitti.
O yüzden Murat Kurum diyorum.
Evet. Bizi beklettiğine değdi. Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Devam edelim. Devam edelim. Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu diye soruyoruz. Evet, galiba Pendik anketini burada sonlandırıyoruz. İçinizden, kalbinizden geçen adayı yorumlar kısmına yazın. Yayınımızı paylaşın ve beğenin. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.